Turizm Sohbetleri kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk.
Bugünkü konumuz cost yönetimi. Nedir bu cost? Cost kontrol nedir? Cost yönetimi nasıl yapılır? Bunları konuşacağız. Buyurun.
Evet. Şimdi e, cost tabii İngilizce bir terim. E, turizmin bir dili olduğu gibi e, aynı şekilde finansta da kullanılan bu cost deyimini biraz açalım. Cost aslında maliyet demek. Neyin maliyeti otelcilikte aslında cost? Tabii ki baktığın zaman yiyecek içecek tüketimlerinin maliyeti. Ama aslında öyle değil. Aslında otelde tüketilen her türlü malzemenin, enerjinin de dahil olmak üzere tüm bu kalemlerin takibinin maliyetidir aslında bu. Cost control de bu raporunda bunları anlatır. Yiyecek kalemi, içecek kalemi ağırlıklı olsa da temizlik malzemesi de olur, kırtasiye malzemesi de olur, mutfak yakıtları da olur. Yani stoklu çalışan tüm ürünleri aslında raporlar. Cost buradan geliyor aslında. Öbür taraftan teknik manada alırsak bütün sektörlerde cost aslında bir işin yapılması esnasında üstlenilen her türlü maliyet kaleminin toplamıdır. Bu enerji olabilir, işte temizlik malzemesi olabilir, ona zaman, mesai, işte iş gücü, bunların hepsini toplarsanız o işin maliyeti budur dersiniz. Aslında hikaye buradan geliyor.
Evet. Yani aslına baktığımız zaman maliyetlerin kontrolü ve e, cost dediğimiz zaman aklımıza finans departmanı geliyor ve finansa bağlı bir bölüm.
Aynen. Evet.
Peki bu işi yapan cost controller'lar var.
Evet.
Bu arkadaşlarımız neyin maliyetini ölçüyorlar? Özellikle şundan bahsetmek istiyorum. F and B diye ele alalım.
Hı hı.
Yani yiyecek içecek maliyeti. Nasıl ölçülüyor? Bunun bir bütçesi yapılıyor mu? Ve bu bütçeyi neye göre takip ediyorlar?
Evet. Şimdi e, daha önceki videolarımızda bütçe yönetiminden bahsetmiştik. Bütçe yönetiminin içerisinde de tabii ki bu maliyetler de var. Siz e, F and B departmanının bütçesini yapıyorsanız tabii ki onun yüklendiği en büyük kalemlerden birisi de bu yiyecek içecek maliyetleri. Dolayısıyla da bunun raporunun geldiği yerde yine cost raporuna dayanıyor. Dolayısıyla cost raporunun e, sunduğu tüm datalar aslında bütçenin de alt verilerini oluşturuyor. Dolayısıyla biz bütçemizi yöneteceksek cost raporuyla bunu takip ediyoruz bu kalemlerde.
Dolayısıyla önemli tabii ki.
Çok doğru. Peki yiyecek ve içecek departmanı dediğimiz için burada bir kavram kargaşası oluşuyor. Ee, özellikle içecek departmanının kullandığı yiyecekler var. Yiyecek departmanının kullandığı içecekler var.
Evet.
Burada da bir kavram kargaşası oluyor.
Aynen. Kimin maliyeti kime yazılıyor?
Kimin maliyeti ki bu benden daha fazla tüketti ama ona yazılıyor deniliyor. Bunu nasıl açıklayabiliriz?
Evet.
Nedir bunun mantığı?
Evet. Şimdi tabii öncelikle e, cost raporu nasıl çıkartılıyor? Bunu aslında özellikle F and B yöneticilerinin çok iyi bilmesi lazım. Finans e, bir şekilde bir kurgu oluşturuyor ve buna göre de ilgili hesaplara bu verileri atıyor. Ama bu finansın bakış açısıyla yapılıyor. Oysa ki hani yöneticilerin de bu geri dönüşlerinin mutlaka dikkate alınması lazım. Şimdi siz bir e, kalemin sorumluluğunu bir departmana veriyorsanız, mesela yiyecek e, tüketiminin maliyetini ben eğer mutfak departmanına soracaksam, o zaman sadece yiyecek departmanının e, tüketimini sormam lazım. Yani başka departmanın kullandığı yiyeceği gidip ona sormamam lazım gibi.
Evet.
Veya ne bileyim işte enerji tüketimini gidip mutfağa sormamam lazım. Bunu yöneten kim? Teknik departman. O zaman bunu ona sormam lazım. Dolayısıyla sorumluluk kime verdiysek operasyonu olaraktan onun bütçesi de aslında onda olması lazım temel olaraktan. Dolayısıyla zaten aslında cost raporlarında e, şu vardır. Yiyecek bölümünde içecek bölümüne transferler diye bölüm vardır. Orada işte içecek departmanına limon gönderdiyse barlara onu düşer çekimlerden.
Evet.
Bunun dışında da kendisi de içecek departmanından mesela şarap alabilir yemeğine. Dolayısıyla onu da oraya transfer etmek lazım. Dolayısıyla herkes tükettiğinin hesabını veriyor olması lazım. Bu bağlamda mesela çay kahve tüketimleri bizim değil der mutfak, neden bize yazılıyor? Haklı. Çünkü tüketmediği bir şeyin hesabını ona soruyoruz. E çok tükendiğinde kime e, soracağız bunun hesabını? Mutfağa mı? Hayır. E, o zaman niye onun raporunda ona maliyetini yüklüyoruz? Bu da yanlış bir aslında uygulama. Bunu böyle yapan firmalar da var muhasebe mantığında ama yapmayan da var. Dolayısıyla biz cost raporunun nasıl çıktığını çok iyi bilmemiz lazım. Mesela cost raporunu etkileyen birçok parametre var. Birincisi mesela e, gecelemeler. Şimdi siz aslında cost raporunun özetinde şunu söylüyorsunuz. Kişi başı maliyetim şu. Şimdi bunu demeniz için hangi kişiden bahsediyorsunuz? Konaklayan tüm kişiler mi? Ücretli konaklayan kişiler mi? Ücretsizler dahil mi? Çocuklar burada nasıl hesaplandı? Tek kişi mi? Yarım mı? Nasıl bir hesap yapıldı? İşte ödenmezler bunun neresinde? Ödenmez maliyetleri dediğimiz işte e, yemek içmede para ödemeyen ama kadroda olan kişilerden bahsediyoruz. E, taşeron firmalar var, kiracılar var, ziyaretçiler var, E, comp house use, konaklamalar var.
Personelin yaptığı giderler var, personel yemeği var.
Tabii. Dolayısıyla, e, siz bir müşterinin yemek maliyeti dediğiniz o cost rakamı aslında bütün yiyecek tüketiminden belli kalemlerin düşülüp net misafir maliyetinin ayıklanmasıdır aslında özet olaraktan. Dolayısıyla siz bu yolculuğu iyi bilmezseniz o zaman kostunuzu da yönetemiyor oluyorsunuz. Mesela ne kadar çocuk geldiğinin hesaba nasıl yansıdığını bilmiyorsanız, bunun etkisini bilmiyorsanız o zaman kendinizi savunamazsınız. E, geceleme aynı ama çocuk sayısı farklı. O çocuk hiç gözükmüyor raporlarda. E, nasıl savunacaksınız? Savunamıyorsunuz. Veya işte ödenmezlerin kaydı yok. E, zaten herkes geliyor, yiyor, içiyor diyorsanız üç kişi mi yedi, yirmi kişi mi yedi, bunun rakamını düşmüyorsanız o hesaptan o zaman onlar da misafir yedi gibi görünüyor. Veya şov grupları geliyor. İşte şova çıkmadan önce yirmi otuz kişi büfeyi dağıtıyor, gidiyor. Bir bakmışsınız ki ortada onların maliyeti yok. Çünkü kayda alınmamış. Dolayısıyla bu cost raporunun hesabında bu detayları bilmiyorsanız o cost'u da aslında yönetemiyorsunuz. İkincisi, e, bu cost'un alt detayında belli analizler vardır. O analizleri de iyi okumanız gerekiyor. Bir cost'un çıkmasındaki en temel şey aslında bir satın almadır. Satın alma birim fiyatlarıyla siz o malı tüketiyorsunuz. Dolayısıyla sizin planladığınız bir birim fiyat olmalıydı. E, mesela eti elli lira ortalama fiyatla alacağınızı öngördünüz ve bunu iki yüz elli gram kişi başı tüketeceğinizi planladınız. Bu aslında bütçenizdeki alt detay. Ama sizin gerçekleşeninizde o elli lira değil altmış lira olmuş. Dolayısıyla siz kostunuzu tutturmanız için bu yüzde yirmilik fiyat artışını yüzde yirmilik tüketiminizi geri çekmek durumundasınız. Ona göre menünüzde oynamanız gerekecek. İşte ikame mallarınızı, değişikliklerinizi yapmanız gerekecek gibi gibi. Bu stratejiyi oluşturmanız için bu hesap nasıl çıkıyor bilmeniz gerekiyor ve yol haritanızı bilmeniz gerekiyor.
Yani burada aslında satın almanın gücü de çok çok önemli.
Kesinlikle.
Yani sabit bir fiyatı yaşayamadığımız için e, oradaki maliyetlerimiz de bu sebepten dolayı da değişkenlik gösterebiliyor. Bunu da kontrol altında tutmamız gerekiyor. Bunu da takip etmemiz gerekiyor.
Aynen, aynen, kesinlikle.
Peki e, şimdi bu otel genelinde olan bir cost. Bir de son dönemlerde yaşadığımız Operation Controller diye adlandırdığımız bir pozisyon var.
Evet.
Bu pozisyonun cost kontrolle olan bağlantısı nedir ve bu pozisyon nasıl bir görev yapar?
Evet.
Aslında e, Cost Controller çok detaylı bir görev tanımına sahip. Ama maalesef ki Cost Controller'larda e, belli niteliklerde sıkıntılar yaşıyoruz. Turizmin nitelik sorununda aynı paralelde. E, dolayısıyla siz sadece düzenli sayım yapıp o sayım sonucunda rapor çıkartan bir kişi olarak Cost Controller'ı görürseniz e, onun bize bir faydası olmuyor. Çünkü aslında iş sahada. Yani siz sahayı gezip orada oluşan e, operasyonel maliyetleri görüp ona göre departmanları uyaramıyorsanız aslında siz cost kontrol etmiyorsunuz. Siz sadece sayım yapıp raporluyorsunuz.
Çok doğru.
Dolayısıyla Operation Controller sahada e, barları gezer, e, mutfakları, restoranları gezer, depo kontrolleri yapar, e, dışarıdaki outletlerin kontrollerini yapar, gerekirse odalara gider. Yani bir e, maid'in bir odayı ne kadar sürede e, yaptığının analizini çıkarır. İşte butcher test gibi kasap testleri, işte glaze testleri yapıp satın almanın verimliliğini ölçer gibi birçok aslında konuyla ilgili verimlilik çalışmaları yapar ve bunlarla finans departmanını güçlendirir. Ve bütçenin alt detaylarının çıkartılmasında faydalı olur. Yönetimin istediği raporlar ve analizlerde destek olur. E, departmanların taleplerine yardımcı olmak için raporlar çıkarır gibi e, bir destek departmanı aslında. Bu tamamen yönetimin detaycılığı ve e, rakamlar üstündeki hakimiyet isteğine göre oluşmuş bir pozisyon.
Peki bu operasyonla ilgili yapılan maliyetleri analiz etmek ve gerçekten bir cost kontrol gibi çalışmak da ayrı bir meziyet istiyor aslında. Çünkü bir taraftan e, her şeye hakim olmanız lazım. Bir taraftan o departmanın yapmış olduğu operasyonları bilmeniz lazım. Onları gerçekten iyi gözlemlemeniz lazım. Ve burada da bizim daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz süreçleri yönetmek geliyor aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki bu cost kontrolün takipsizliğinde ne yaşanır?
Evet.
Bizi nasıl bir felaket bekler?
Evet. Aslında cost controller adı üstünde kontrolördür. Yani e, sizin finansal bazı süreçleriniz vardır. Bu özellikle depo alanından başlar. E, bir mal sipariş verilmesi esnasında doğru sipariş veriliyor mu? Yani siparişi veren depodur. Depo gerçekten doğru envanterini hesap edip Belli süreler için gerekli envanteri doğru sipariş etti mi? Bunun analizini yapmak zorunda. Bunu yapması eğer e, mümkün değilse o zaman depocunun e, inisiyatifine bırakmış oluyorsunuz. Bazı kalemler çok fazla depoda olurken bazıları çok az kalmış olabiliyor ve devamlı sizin sipariş açmanıza veyahut da yıl boyunca hala tüketilmemiş malı içeride stok maliyetine katlanmanıza sebep olabilir. Öbür taraftan depoda kaçaklar olabilir e, gibi tesellüm aşamasından itibaren o faturanın kaydına kadar her türlü sürecin iyi takip edilmesi gerekir. Orada olmayan bir e, operasyonun verilere yansıması e, sizin aslında olmayan maliyetleri de üstlenmeniz anlamına gelir ki aslında felaket orada.
Peki e, cost kontrol olmak isteyen arkadaşlar için ne önerirsiniz? Nasıl bir eğitimden geçmesi lazım? Nelere dikkat etmesi lazım? Kendini nasıl geliştirmesi lazım? Çünkü gerçekten sektörde şu an bu pozisyonla ilgili çok ciddi sıkıntılarımız var.
Hı hı.
Böyle donanımlı kişileri bulmakta çok zorlanıyoruz. Sizin e, ilerisi için bu pozisyonu seçmek isteyen arkadaşlara önerileriniz nelerdir?
Evet. Şimdi cost kontrol olabilmek için aslında az önce bahsettiğimiz bu tüm süreçleri çok iyi bilmek gerekiyor. Bilmediğiniz bir şeyi kontrolünü yapamazsınız. Dolayısıyla siz aslında çok iyi bir depocu, çok iyi bir tesellümcü olmanız gerekiyor ki bu insanları aslında kontrolden ziyade doğru yönlendirmeyi sağlamanız gerekiyor. Dolayısıyla sizin en alttan başlamanızı belki portörlük olarak, çünkü portörlük aslında sadece malı taşımak değildir. Malın tanınması ve bu malın doğru yere götürülmesiyle başlayan bir süreç. Dolayısıyla ilk bu aşamadan başlayıp akabinde tesellüm en önemli iştir. Ee, bir otelin bel kemiği aslında, orada bütün iş dönüyor. Doğru malı doğru şekilde e, alabilmenin yolunu iyi bilirse bir e, cost controller en önemli kilit noktasını kapatmış oluyor zaten. Akabinde de iyi bir depocu olmanız gerekiyor. Bunun için de gerek kalite sistemleri, gerek hasip sistemleri, e, gerekse e, FIFO, LIFO gibi depo stok yönetim sistemleri hepsine hakim olmasını gerektiriyor. Bu da biraz merak, biraz rakamlarla aşina olmayı da gerektiriyor. E, iyi bir Excel kullanıcısı olması gerekir. Verileri analiz edip iyi raporlaması için.
Analitik bir yapıya.
Analitik bir yapı olması lazım. Güzel de bir PowerPoint aslında bilgisi varsa da bunu iyi sunması da birçok artı sağlayacaktır bu arkadaşlarımıza.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbetti.
Teşekkür ederiz.
Ee, bir sonraki sohbette buluşmak üzere. Ne diyoruz?
Abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı paylaşmayı esirgemeyin.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.